Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Mutfakta hazırlıkları yaptık. Ön hazırlıklar yapıldı tabii ki. Neler var bugün? Efendim bir rosto köfte hazırlayacağım. Köftenin kıyması dolapta. Evet, dolapta. Hemen alayım onu. Şöyle yanıma doğru getireyim. Burada yoğurdum. Biraz böyle yoğurdum ki ne olsun, özleşsin iyice ki böyle şekillendirirken hem de zaman almaması açısından. Şimdi köfte, yani rosto veyahut da rosto, dalyan köfte, bunlar tabii ki mutfağımızda özel olan tariflerdir sevgili izleyenlerim. Ne demek yani? Bunlar içlerine ilave edilen malzemelerle beraber anılır. Yani içlerine ilave edilen malzemeler nelerdir? Bazısına havuç bırakırız, bazısına yumurta bırakırız. Bunları tabii ki sırayla ne bırakırsanız onu anlarsınız. Şimdi ben birkaç tane yumurta haşladım. O yumurtalarla bunu güzel bir süslemeye çalışacağım. Şöyle tezgahımın üzerinde değil de bir yağlı kağıdın üzerinde bunu hazırlayacağım. Ve yağlı kağıdın üzerinde hazırladıktan sonra da bunu isterseniz yağlı kağıtla beraber bu ruloyu da fırına verebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Şimdi her şeyden evvel şöyle bir kural vardır. Bu köftenin içerisine neler katılır? Domates biber katılacak hali yok. Domates biber ancak ve ancak bu işlemin yanında garnitür olarak kullanılır. Onun haricinde tabii ki domates biber başka yerde kullanılmıyor. İçerisine kullanılan malzeme, yani kıymayı aldığınız zaman kesin olarak yağsız bir kıymayı tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü yağlı olduğu zaman hep erir gider, hiçbir şey kalmaz sevgili izleyenlerim. Yağsız kıymayı tercih ettiğiniz zaman da çok başarılı bir köfte yapmış olursunuz. Durum böyleyken içerisinde bulunan malzemeler, bir tane soğanı rende yaptım, içerisine ilave ettim. 2 adet yumurta var, bütün malzemeyi bütünleştirmesi açısından onu ilave ettim. Tuzum, karabiberim, pul biberim, yeni baharım var yeteri kadar. Onları ilave ettikten sonra sevgili izleyenlerim, Bol bol yoğuruyorsunuz. Bol bol yoğurduktan sonra da tabii ki kıvama geliyor ve dolapta biraz dinlendiriyorsunuz. Dinlendirdikten sonra da işleme tabi tutuyorsunuz. Durum böyleyken evet, yapışmaması açısından şu şekilde biraz yağlı kağıdı yağladım. Şimdi köftemin malzemesi burada sevgili izleyenlerim. Köftenin malzemesi burada. Bakın kocaman bir köfte. Evet, şöyle kağıdımın boyunda bunu hazırlayacağım. Daha sonra kağıtla beraber bunu rulo yapacağım. Ruloyu yaptıktan sonra kağıtla beraber fırına vereceğim. Uçlarını da kapatacağız. Şöyle bir şekillendirelim bunu. Ondan sonra da gereken işlemi yapmış olacağız. Şimdi her tarafının aynı kalınlıkta olması açısından tabii ki dikdörtgen bir şeklini andıracaksınız. Şöyle. Evet, dikdörtgen bir şekil aldıracaksınız. Ve dikdörtgen şekil ve her tarafının da aynı kalınlıkta olmasına özen göstereceksiniz. Her tarafının da aynı kalınlıkta bir yufka gibi, nasıl ki hamuru yaparken her tarafı aynı kalınlıkta oluyorsa bunu da aynı şekilde öyle hazırlayacaksınız. Evet, durum böyle. Şimdi şunları hallediyorum. Evet, yumurtalar var, yumurtalar var dedim sevgili izleyenlerim. Yeteri kadar yumurta bırakacağız içerisine. Pişmiş yumurta bunları. <clears throat> Daha sonra da isterseniz bunun içerisine havuç da bırakabilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlı. Ama bu kıymanın içerisinde bulunan malzemeler, şöyle elimi ıslatıp geliyorum. Bu kıymanın içerisinde bulunan malzemeler sevgili izleyenlerim, bir adet ne var? Bir adet soğanı rende yaptıktan sonra hazırladım. Böyle rende yaptık ve yaptım. Yaptıktan sonra içerisine ilave ettim. 2 adet yumurta bıraktım. Yeteri kadar tuz ve karabiberi bıraktım. Galeta unu, ekmek yoktur bunun içerisinde sevgili izleyenlerim. Ve bunları bıraktıktan sonra iyi bir yoğurdum böyle bütün var gücümle. İyice yoğurduktan sonra tabii ki malzemeyi biraz dinlendiriyorsunuz ve kıvama getiriyorsunuz. Kıvama geldikten sonra da zaten bunları, işlemleri yapmış oluyorsunuz. Şimdi bunu hazırlarken bakın şöyle hazırladık ama ben bunu kağıtla beraber rulo yapacağım. Kağıtla beraber rulo yaptıktan sonra isterseniz kağıtla beraber bunu fırına verirseniz daha iyi netice alır. Parçalanmaması açısından daha iyi netice alırsınız sevgili izleyenlerim. Bir de çok şöyle kalın da çok da büyük yapmayabilirsiniz. Yumurtaların içerisine sığacak şekilde bir kanal vazifesi gösterebilirsiniz. Yani hamurunuzu açtıktan sonra böyle ortasına şöyle, onu da anlatayım. Dur, onu da anlatayım sevgili izleyenlerim. Durun bakalım.
Evet, şimdi onu da anlatayım. Belki böyle değil de öyle değil de bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şuradan da alalım. Bakın bunu ben bu şekilde güzel güzel hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Evet, şimdi bunu bu şekilde boşta hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda şimdi ben bunu biraz uzatacağım. Şöyle uzatacağım. Kağıdımın uzun boyuna alacağım sevgili izleyenlerim. Şu şekilde alalım. Biraz büyüttük bunu. Evet. Şimdi bunu bakın 6 adet yumurta var. 6 adet yumurta var. Şu şekilde hazırlıyorum. Bakın isterseniz üst üste birkaç tur da yapabilirsiniz. Oradan bahsetmeye çalışıyorum ben. İsterseniz birkaç tur da üst üste kapatabilirsiniz. Yani geniş bir malzeme açıp üst üste kapatabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde hazırladıktan sonra ellerimi yine biraz suya bandırayım. Hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim <clears throat> bunun ortasına bırakıp her iki tarafı da birbirlerine bağlayabilirsiniz. Hemen ellerimi yıkayayım. Yumurtaları ocaktan, dolaptan alayım. Son anda yumurtaları haşladım ki sevgili izleyenlerim son anda, evet son dakika haberi olarak <clears throat> geçiyoruz. Son anda onları haşladım ve onları haşladıktan sonra soğuk suyun içerisine bıraktım. Birazcık da dolapta kalmasını sağladım. Dolapta kaldıktan sonra da efendim soğusun istedim. Kıymayı yumuşatmaması açısından. Şimdi şuradan ocağı açayım. Hemen burada sütüm var. Daha tarifi vermedim ama vereceğim. Sütüm yavaş yavaş ısınmaya başlasın. Çünkü biraz zaman alacağından dolayı arada boşluk olmaması açısından söylüyorum sevgili izleyenlerim. Şöyle bir kaseye su bırakıp alıp geliyorum. Süt orada ısınsın yavaş yavaş. Sütün içerisine bırakacağım malzeme var ve o malzemeden sonra da yavaş yavaş karıştırmaya çalışacağız inşallah. Şimdi evet gelelim yumurtaya. Şimdi yumurtalar tabii ki kaynamaya başladıktan itibaren bunları kaynatıyorsunuz. 5 dakika civarında. Biraz böyle sıcakken yumuşak olur ama soğuması gerekli sevgili izleyenlerim. Soğuduktan sonra soyabilirsiniz. Soğuduktan sonra kullanmak daha iyidir. Çünkü anlattığım gibi eğer ki kıymanız yağlı olursa, yumurtalar da sıcak olursa o arada malzemenizin birleşmesinde biraz sıkıntı yaşarsınız. Kıyma yağlı olduğu zaman da fırında pişirirken bütün malzemeniz erir ve gider. Yani kıyma yağlı olduğundan dolayı hepsi yağ olur gider. Yağsız kıymayı tercih ederseniz sizin için, sizin açınızdan daha iyi olur. Şimdi yumurtaları tek tek soyuyorum. Biraz zaman alacaktır yumurtaları soymak. Tabii hazırlamadım. Bunları şimdi soyduktan sonra dediğim gibi bunların arasına havuç da bırakabilirsiniz.
Veyahut da bir garnitür olarak havuç, bezelye, patates onlardan da haşladıktan sonra içerisine bırakabilirsiniz. Ve ondan sonra aynı şekilde kapatmasını <coughs> özür dilerim, kapatmasını yapabilirsiniz. Bunun boyutu tabii ki 6 adet yumurta kullanacağım. Yumurtaların üstlerine getirdikten sonra bunu biraz malzeme büyük olacağından dolayı bir yağlı kağıdın üzerinde bunu hazırlarsanız veyahut da yağlı kağıdın üzerinde olmasa da tepside, kendi fırına vereceğiniz tepside de hazırlayabilirsiniz. O şekilde sevgili izleyenlerim, yani çünkü taşıması biraz, tepsiye taşıması zor olur. Zor olmaması için ne yapıyorsunuz? Bunu tabii tepsinizde hazırlayabilirsiniz. Tepsinizde hazırladıktan sonra da fırına verebilirsiniz. Tepside hazırlanması daha kolaydır. Evet, daha kolaydır. Şimdi şöyle bir alacağım. Elimde benim kağıt var burada. Ya yağlı kağıt üzerine bırakacaksınız ya tepsinin üzerine bırakacaksınız. Yani tepsi, fırına vereceğiniz tepsinin içerisinde hazırlayacaksınız. Eğer ki yağlı kağıdınız yok ise. Çünkü bunu bu şekilde hazırladıktan sonra taşımanız biraz zor olacaktır. Koparabilirsiniz. Şekil bozukluğu olabilir. Onun için tepsinin içerisinde de yapabilirsiniz. Şimdi şunları şöyle hazırladık. Şöyle bir toparlayalım. Efendime söyleyeyim. Bunlar gitsinler gidecekleri yerlere. Ben de geliyorum. Şimdi bunu hazırlayacağız sevgili izleyenlerim. Hazırladıktan sonra fırına vereceğiz. Fırında bunları güzel güzel pişireceğiz. Bakın baştan bir şekil verdim ben size. Bir ekrana getirdim. Dedim ki isterseniz öyle yaparsınız, isterseniz bu şekilde hazırlarsanız sevgili izleyenlerim, isterseniz de bu şekilde, isterseniz birkaç tur çevirebilirsiniz. Yani birkaç tur çevirebilirsiniz ama isterseniz bu şekilde, bakın nereye gidiyorsun? Gitmek yok. Öyle kaçmak yok. Yumurtalara diyorum. Kaçmak yok. Sizi bugün iftarda bizim misafirimiz olacaksınız. Evet, şöyle altlarını boşaltayım. Altlarını boşalttıktan sonra sevgili izleyenlerim. Evet, işlemimiz bakın. Burada bu yer, şu iş, şurası biraz çukurlaştırabilirsiniz malzeme. Çok da çukurlaştırırsanız kopma olur. Evet, durum böyle. Şimdi bunu hemen getiriyorum ben buradan. Bunu getirdim. Bakın yağlı kağıdın fonksiyonunu görüyorsunuz. Bunu da buradan getirdim sevgili izleyenlerim. Evet, dediğim gibi içerisine tuz, karabiber, efendime söyleyeyim kimyon, yeteri kadar tuzu bıraktıktan sonra da evet güzelce 2 adet de yumurtayla beraber bunu güzelce yoğuruyorsunuz. Yoğurmuş olduğunuz bu köfteyi efendime söyleyeyim birkaç saat dinlendiriyorsunuz. Bir adet de soğanımız vardı biliyorsunuz. Rendelenmiş bir soğan vardı. Ve bunların hepsini bir araya getirdik. Şöyle eklem yerinde İyice yapıştıralım. Kayıp olsun. Durum böyle. Eklem yeri orada. Eklem yeri tepsinin tabanına gelecek şekilde bunu eklem yerine bırakacağım. Eklem yerini oraya bırakacağım sevgili izleyenlerim. Evet, durum böyle. Şimdi bunu şöyle birkaç tur yuvarlıyorum. Sağlıklı bir şekilde yapışması açısından. Şöyle elimizin tabanından şuralarda toparlayalım. Tabii ki tepsiyi alacağım. Tepsiyi aldıktan sonra bunu tepsinin içerisine bırakacağım. Tabii bunları hazırlarken de sevgili izleyenlerim, bunun içerisine isterseniz yanına sos hazırlayabilirsiniz. İsterseniz yanına birkaç tane domates, biber bırakabilirsiniz. Garnitür olarak kullanmanız açısından birkaç tane de domates, biber bırakabilirsiniz. Şimdi ben şöyle alıyorum bunu. Bakın bu kağıt olmasa bunu alma şansı sıfır sevgili izleyenlerim, kopabilir. Bakın isterseniz bu kağıdı da buna sarılı olarak da kullanabilirsiniz. Yani hiç kağıdı, buradaki malzemeyi sağa sola çevirmeden kopmaması açısından. Evet bakın şimdi tam eklem yeri tabana geldi. Evet, eklem yeri tam tepsiye geldi. Şöyle toparlıyorum. Kalsın içerisinde, herhangi bir şey olmaz. Durum böyle. Yumurtalarıyla beraber bunu şimdi bu şekilde sevgili izleyenlerim fırına vereceğim. İsterseniz dediğim gibi birkaç tane domates, biber yanına bırakabilirsiniz. Hemen şuradan birkaç tane domates, biber var, bırakalım. Ayrıyeten de bunların yanında bir tane de domates sos hazırlayacağız. Domates sosla beraber de servis edebilirsiniz üzerine. Domateslerimiz burada, biberler de burada. Şöyle domateslerin ortadan ikiye kesip, sevgili izleyenlerim şu şekilde bırakıyorum. Evet, şu şekilde. Şunu da bırakalım. Evet, yani bunu da kişi başı hesap ederseniz aşağı yukarı 100 gram gibi, 120 gram gibi bir malzeme kişi başına hesap etmeniz gerekli. Şöyle bırakalım. Evet, kağıtta, tabanda beklemede. Şunu da halledelim. Evet, bunları da hallettikten sonra yanına da biberleri dizeceğim. Daha çok da kullanabilirsiniz domatesi, biberi. Onlar da sizin arzunuza bağlı sevgili izleyenlerim. Domatesi, biberi daha fazla da kullanabilirsiniz. Şu şekilde bunları bırakalım ve ondan sonra bunu fırına vereceğiz. Şuraları bir toparlayalım. Burada evet köftemizi hazırladık. Hazırlamış olduğumuz köfte burada.
Efendime söyleyeyim rostomuz hemen fırına vereceğim. Bu fırında pişerken biz de diğer işlerimizi yapacağız. Bir de şu da var. Bunu tabii ki yağlı kağıda sarılı olarak da fırına verebilirsiniz. Parçalanmaması, kopmaması açısından. İyi yoğrulmasa kopabilir. İyi yoğrulduğu zaman herhangi bir şey olmaz da iyi yoğrulduğu zaman kopmaz. Belki bizimki de kopabilir. İnsan hiç belli olmaz. Kıymanın önemi, kıyma da çok önemli. Fazla yağlı olmaması gerekli. Fazla yağlı olduğu zaman erir gider ve köfte olarak herhangi bir şey kalmaz. Bu şekilde şimdi fırına götürüyorum bunu. Fırına vereceğim. Bu orada pişerken biz de Hamsiköy sütlacımızı hazırlayacağız sevgili izleyenlerim. Hadi bakalım, sana kolay gelsin arkadaşım. Benim arkadaşlarım çok burada. Bunlar benim hep yardımcılarım. Bunu da hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bir domates sos da hazırlayabilirsiniz. Sevgili izleyenlerim, şöyle benim en büyük yardımcım da şöyle gelsin. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Nereye gidiyorum? Oh, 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 oh. Şimdi ben böyle yaparsam tabii ki insanlar bu aziz mübarek günde ne derler bana? Biraz ama bir şey demeyin. Siz de bunu evinizde hazırlayın. Durum böyle. Buyurun. Buyurun. Siz de bunu evinizde hazırlayın sevgili izleyenlerim. Evinizde hazırladığınız zaman siz de çoluğunuzla <laughs> çocuğunuzla mutlu bir şekilde bunu mis gibi yapıp hazırlarsınız. Şimdi bunu hazırladıktan sonra dur şöyle bir tane keseyim isterseniz. Şöyle bir tane keselim. Dur. İzleyicilerimiz bir görsünler onu. Bir tane keselim sevgili izleyenlerim. Şöyle şuradan alayım. Şuradan, şuradan. Durum böyle. Şimdi şuradan yapışmış galiba. Evet. Şu şekilde alayım. Şunu şöyle bırakalım. Tabii yumurtaya doğru gidiyorum. Yumurtaya doğru gidiyorum. Evet. Buyurun. Buyurun. Bir tane daha alalım. Nasıl piştiğini, bu süre içerisinde nelerin olduğunu şöyle ekrana getirelim sevgili izleyenlerim. Yani köfte pişerken biraz sıkıştırma yaparak yumurtayı bile ezmiş görüyorsunuz. Burada da bulgur pilavımız var. Ocağı %50 ısısını kısıyorum. Bu pilav da pişmiş oluyor. Bugünlük benden bu kadar.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.